İkinci Dünya Savaşı'na katılmış birçok ülkeden biri de Romanya'ydı. Romanya hem mihver ortaklığı için hem de müttefikler için savaştı. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda Romanya'nın adı daha çok Almanlar ile birlikte anılmaktadır. Almanlara hem petrol hem de asker desteği verdiği için savaş sonunda müttefiklerin yanında yer alsa da Romanya taraf değiştirmiş bir ülke olarak kabul edilmedi ve savaş tazminatı ödemek zorunda bırakıldı. Romanya Avrupa'da savaşın başladığı 1939 yılında tarafsız olduğunu ilan etmişti. Fakat ülke içindeki iç karışıklıklar sonucu gelen darbeyle yeni hükümet Büyük Romanya hayallerini halka empoze etti. Bu düşünce tarzını da Almanlar çok iyi şekilde kullanarak Romanya'yı İkinci Dünya Savaşı'na çekti. Halkın Büyük Romanya ideallerine cevap vermesinin en büyük nedeni ise Birinci Dünya Savaşı'nda gelen başarılardı. Romanya İkinci Dünya Savaşı'na neden katıldı? Bunun cevabını bulmak için Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna gitmemiz gerekecek. Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Romanya galip devletler arasında yer aldı ve Transilvanya, Basarabiya ile Bukovina bölgelerini topraklarına kattı. Fakat bu topraklarda Romenlerden çok farklı etnik gruplar yaşamaktaydı. Özellikle Transilvanya'nın Romanya'ya verilmesi Macaristan'da büyük hassasiyet yaratmıştı. Bu nedenle Romanya birçok anlaşmalar imzalayarak topraklarını güvenceye almaya çalıştı. 1930'lu yıllara gelindiğinde ülke dış politikalardan çok iç meselelerle uğraşıyordu. Azınlık konumundaki Macarlar, Bulgarlar ve Sovyet halkı ayaklanmalara başlamıştı. Bu düzensizliğe son vermek isteyen Kral II. Karol 1938 yılında Avrupa'da gittikçe yayılan aşırı milliyetçi akımları örnek alarak diktatörlüğünü ilan etti. Romanya bu dönemde Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra çokça destek gördüğü Britanya ile Fransa'nın desteğini kaybetmişti ve Kral II. Karol Almanya ile İtalya'yı kendilerine daha yakın bulmaya başlamıştı. 1939 yılına gelindiğinde Avrupa'da savaş tamtamları çalmaya başlarken Romanya Sovyetler Birliği tehdidini iyice hissetmeye başladı. Britanya ve Fransa da bunu fırsat bilerek Romanya'yı kendi yanlarına çekmek için 13 Nisan 1939 günü Romanya Krallığı'nın bağımsızlığını garanti eden bir sözleşme imzaladılar. Aynı şekilde Sovyetler Birliği ile de bir sözleşme imzalanmaya çalışılsa da Sovyet ordusunun Romanya sınırından geçmesine izin verilmeyince Sovyetler Birliği bu anlaşmadan vazgeçti. Bu nedenle halen Sovyet tehdidi devam ediyordu. Fakat 23 Ağustos 1939 günü Almanlar ile Sovyetler tüm dünyayı şoka sokan Molotov-Ribbentrop Anlaşması'nı imzaladıklarında bu Romenler için daha büyük bir şoktu. Özellikle Kral II. Karol Hitler'in yönetim tarzından ilham alırken bir anda Almanlar Romanya'yı Sovyetlerin avucuna bırakıyordu. Molotov-Ribbentrop Anlaşması'nda Almanlar Romenlerin 1. Dünya Savaşı'nda kazandığı Basarabya bölgesini Sovyetlerin hakkı olduğunu belirtmişti. Burada şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Romanya kralı aşırı milliyetçi tavırlar sergilerken Almanlar neden Sovyetlerin yanında oldu? Bu dönemde Almanya'nın tek derdi Polonya'yı işgal etmekti. Birçok videomuzda da belirttiğimiz üzere ortaklıklar olsa da herkes kendi çıkarının peşindeydi arkadaşlar. Bu arada 2. Karol Hitler'in tarzında bir yönetim sergilese de o dönemde henüz Romanya Almanya için önemli bir değer değildi ve Almanya'nın üst düzeyde neredeyse Romanya ile hiçbir dirsek teması bulunmuyordu. Ne zaman önemli hale geldi derseniz, Almanya'nın Polonya işgali tamamlandıktan sonra Almanlar Romanya için ufak çaplı çalışmalara başlamışlardı. Polonya işgali tamamlandıktan 4 gün sonra Britanya ve Fransa yanlısı aşırı milliyetçilerin karşıtı Başbakan Armand Călinescu Almanların desteklediği faşist demir muhafızları tarafından öldürüldü. Călinescu Polonya işgali sırasında kaçan Polonyalı hükümet yetkililerine ve sivillere Romanya'ya sığınma izni vermişti. Hatta Polonya ulusal hazinelerinin Britanya'ya kaçırılmasına yardım etmişti. Bu gelişmeler yaşanırken Kral II. Karol Romanya'yı bir savaşa sokmak istemiyor ve tarafsızlığını korumaya çalışıyordu. Romanya neden 2. Dünya Savaşı'na katıldı? Detaylara geçmeden önce sizleri Surfshark hakkında bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. İnternette geziniyorsunuz ve bir bilgiye, belgeye ya da videoya ulaşmaya çalışıyorsunuz. Fakat girmek istediğiniz web sitesi ülkenizde engelli. Sizde açılmıyor. İşte Surfshark bağlantınızı maskeleyerek sizlere kolayca ve hızlı erişim sağlıyor arkadaşlar. Üstelik tek bir abonelik ile evinizdeki internete bağlanan tüm cihazlar bu hizmetten yararlanabilmektedir. Önemli bir özelliği de girdiğiniz sitelerde sizi kötü amaçlı yazılımlardan ve virüslerden korumasıdır. Belki haberiniz yok ama Netflix gibi bir platforma üyeseniz tam üyelik ücreti ödemenize rağmen sadece Türkiye'de açık olan yapımları izleyebiliyorsunuz. Surfshark'ı kullandığınızda artık dünyanın neresinde olursa olsun yayınlanan diziler, filmler ve belgesellere rahatça full erişim sağlayacaksınız. Üstelik diğer VPN uygulamalarına göre çok uygun fiyatı olmasına rağmen memnun kalmaz iseniz 30 gün içerisinde ücretinizi iade alabiliyorsunuz. Surfshark'ın size özel hazırladığı %83'lük indirim ve 3 ay ekstra ücretsiz hizmeti kaçırmamak için hemen açıklamalardaki linke tıklayın ve size özel promosyon kodu ile Surfshark dünyasının avantajlarından yararlanmaya başlayın. Almanya 1940 yılının Haziran ayında Fransa'yı işgal edince Romanya bir anda Almanlar için çok önemli bir konuma geldi. Almanlar doğuda Polonya'yı Sovyetler ile işgal etmiş, Sovyetler Birliği ile bir sınır hattı kazanmıştı. Kuzey işgalleri de Fransa saldırısından önce tamamlanmıştı. Fransa'da işgal edilince batı sınırı genişletilmişti. Artık Almanların yeni hedefi güney topraklarını genişletmekti. Arkadaşlar, Hitler'in en başından beri hedefi Alman topraklarını doğuya doğru genişletmekti. Yani asıl hedef Sovyetler Birliği'ydi. Kanala gelen birçok yorumda Hitler Sovyetlerden çıkamayacağını bilmiyor muydu? Napolyon bile Rusya'yı işgal edememişti gibi düşünceler geliyor. Olaya yüzeysel baktığımızda arkadaşlar haklılar. Ama Almanlar da körü körüne Sovyetlere saldıracak kadar aptal değiller tabii ki. Özellikle Almanya'nın güneyinde Hitler'in stratejisi mümkün olduğu kadar çok yandaş toplayarak Sovyetlere tek güç olarak saldırmaktı. Bunun için de Balkanlardaki milliyetçi duygular öne çıkarılmaya çalışıldı. Önceden incelediğimiz Bulgaristan ve Yugoslavya'da da hep bu taktik izlendi ve taraftar toplanmaya çalışıldı. İşte Romanya'da da aynı yol izleniyordu. Ama Kral II. Karol tarafsızlık ilkesinden vazgeçmeyince halkı harekete geçirecek bir kıvılcım gerekliydi. 1940 yılının Temmuz ayında ilk olarak Sovyetler Romanya'ya bir ultimatom verdi ve Basarabya bölgesinin Sovyetlere bırakılması kabul edildi. Böylece Romanya'da Sovyetlere karşı bir nefret başlatıldı. Daha bunun arası soğumadan 30 Ağustos'ta Kuzey Transilvanya Macaristan'a bırakılmak zorunda kalındı. 7 Eylül'de ise Güney Dobruca Bulgaristan'a bırakıldı. Kral II. Karol'un tavrı yüzünden Romanya topraklarını günden güne kaybediyordu. Ama Almanların yanında olan Macaristan ve Bulgaristan toprak kazanıyordu. Romanya içinde de Almanların yanında olunması halinde toprakların genişleyeceğine dair propagandalar ayyuka çıkmıştı. En güzel örnekler de Macaristan ve Bulgaristan'dı. Bunun sonucunda 4 Eylül 1940 tarihinde faşist demir muhafızları ve General Leon Antonescu bir darbe yaptılar. Başbakanlığa Leon Antonescu gelirken yardımcısı ise demir faşist muhafızların lideri olan Horia Sima olmuştu. Kral II. Karol ve oğlu Michael ise sürgüne gönderildi. General Antonescu Almanlar ile daha çok askeri konular üzerine yoğunlaşırken yardımcısı Sima ise Romanya'da Yahudilerin peşindeydi. General Antonescu da 23 Kasım 1940 tarihinde Romanya'nın mihver güçlere katıldığını resmen ilan etti. Romanya'da Almanya'ya Ploiești petrol kuyularını açmıştı. Ayrıca askeri olarak Alman ordusuna destek sağlayacaktı. Almanya'dan Sovyetler Birliği'ne doğru giden Bükreş tren hattının kullanımı da Almanlara verilmişti. Tahıl ve birçok endüstriyel ürünler de Almanlara gönderilecekti. Almanlar da Romen ordusunu tepeden tırnağa donatacaktı. Ama Başbakan General Antonescu ile yardımcısı Sima arasında kısa sürede birçok anlaşmazlık doğmaya başladı. Hitler arabuluculuk etmeye çalışsa da Antonescu Hitler için daha değerliydi ve Hitler Antonescu'nun yanında yer aldı. Sima ve adamları ise bir darbe girişiminde bulunsalar da Antonescu 4 günde bu darbeyi bastırdı Ve Simav vatan haini ilan edilerek 24 Ocak 1941 tarihinde Almanya'ya sürüldü. Artık bütün güç Antonescu'nun elindeydi. Tüm hazırlıklarını tamamlayan Hitler'in Doğu işgali için planları hazırdı. Romanya ordusu da Barbarossa operasyonunda Almanların Güney Ordu grubunun bir parçası olacaktı. Romenler yaklaşık olarak 690 bin kişilik ordusu ile Almanlara destek verecekti. Barbarossa harekatında Romenler Almanlardan sonra ikinci en çok birliğe sahip ülkeydi arkadaşlar. 1944 yılının yaz aylarına kadar da bu sayı 1 milyon 250 bine kadar çıkmıştı. Romen ordusu Odessa, Sivastopol, Stalingrad ve Kafkasya cephelerinde savaştı arkadaşlar. İlk elde edilen başarılardan sonra Almanlar Romanya'ya önceden Sovyetlere verilen Basarabia ve Bukovina'yı Romanya yönetimine verdiler. Ayrıca Odessa ve Nikolaev dahil olmak üzere Dinyester ve Güney Bug bölgeleri arasındaki topraklar Romanya'ya verildi. Almanlar Romanya'nın ortaklığından oldukça memnunlardı. Çünkü Romanya hem askeri açıdan hem de petrol yönünden Almanya'yı oldukça destekliyorlardı. Romanya da topraklarını genişlettiği için oldukça memnundu. Fakat Stalingrad Muharebesi'ndeki yenilgiden sonra Almanlar savunmaya geçmeye başlayınca o güllük gülistanlık durum değişmişti. 1943 yılının başlarından itibaren Romanya hava saldırılarının merkezi haline geldi. Yakında incelediğimiz Tidalvie operasyonunda Ploiesti petrol kuyuları bombalanmış, ayrıca Bükreş'teki tren istasyonu da zaman zaman bombalanıyordu. Artık Romen halkı bir şeylerin yanlış gittiğinin farkına varmaya başlamıştı. Sürgünde olan Prens Michael da müttefikler ile görüşmeler yapmaktaydı. Müttefikler de Portekiz'de sürgünde olan 2. Karol'dan çok kendilerine daha yakın buldukları Prens Michael ile Antonescu'ya karşı bir darbe planlamaktaydılar. Sovyet ordusu günden güne batıya doğru ilerlerken artık Romanya tehlikeyi iyice hissetmeye başlamıştı. Almanya'da Romanya'dan aldığı ürünlerin ve petrolün parasını ödememeye başlamıştı. Bu yüzden Romanya ekonomisi çöktü ve halk Almanlara karşı nefret duymaya başladı. 1944 yılının Nisan ayında Sovyet kuvvetler Romanya sınırına dayanmıştı. 20 Ağustos 1944 günü ise Jasi-Kişinev taarruzu ile Sovyet kuvvetler artık Romanya topraklarına girmeye başladı. Artık Sovyet işgali kaçınılmaz görünüyordu. 23 Ağustos 1944 gecesi artık Romanya kralı olan Michael radyo konuşmasında tüm Romanya ulusunun Sovyet kuvvetlere direnmeyi bırakmasını ve Romanya'nın artık müttefikler yanında yer aldığını belirtip Almanya'ya savaş ilan etti. Ama Romen ordusundan 130 bin kadar asker Sovyet kuvvetlere direnmeyi sürdürdü. 12 Eylül'e kadar süren bu direniş sonrası Romanya 12 Eylül 1944 tarihinde Sovyetler Birliği'ne resmen teslim olduğunu belirten anlaşmaya imza attı. Sonrasında Romanya taraf değiştirdi ve Romen ordusu Sovyet kuvvetlerin yanında yer alarak Prag'ın kurtuluşuna kadar Sovyet ordusu ile birlikte savaştı. Romanya taraf değiştirdikten sonra Mareşal Antonescu, Kral Michael'ın darbe girişimi ile yakalandı ve Sovyetler Birliği'ne yollandı. Sovyetler Birliği'nde de Roman komünistler Antonescu'yu yargıladı ve kurşuna dizilerek idam edildi. Arkadaşlar işte tam burada tarihçiler ikiye bölünüyor. Bir bölüm tarihçi Romanya'nın kendi inisiyatifiyle taraf değiştirmediğini, mecburiyetten müttefiklere katıldığını belirtiyor. Diğer kesim ise Romanya'nın tamamen kendi inisiyatifiyle taraf değiştirdiğini belirtmekteler. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda yapılan Paris Barış Görüşmelerinde Romanya müttefikler ile ortak savaşan bir ülke olarak kabul edilmemiştir. Görüşmeler sırasında Romanya Hitler Almanyası'nın müttefiki statüsünde değerlendirilmiştir. Bu nedenle Sovyetler Birliği'ne 300 milyon dolar tazminat ödemeye mahkum edilmişti. Hitler tarafından Romanya'ya bağlanan topraklar Sovyetler Birliği'ne geri iade edilmiş, Güney Dobruca bölgesi ise Bulgaristan'a verilmiştir. Savaşın son dönemindeki yardımları nedeni içinse İkinci. Dünya Savaşı başlamadan önce Macaristan'a verilen Kuzey Transilvanya toprakları Romanya'ya bağlanmıştır. Böylece Romanya'nın günümüz sınırları belirlenmiştir. Romanya'nın taraf değiştirdiğini kabul eden tarihçiler biraz Romanya'ya bağlılığı olan, biz İkinci. Dünya Savaşı'nın kazanılmasına yardım ettik düşüncesinde olan kişilerdir arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sonrası Romanya halkı milliyetçi politikanın verdiği zararları çokça gördüklerinden Stalin'in komünizm yapısını kolayca benimsemişti. Kral Michael ülkesine dönse de hiçbir zaman gerekli desteği kazanamamıştı. Komünizm yanlılarının baskısı ile de 30 Aralık 1947 tarihinde krallıktan feragat ettiğini ilan etti. 4 gün sonra ise Romanya'yı terk etti. Bir yıl sonra da tahttan zorla indirildiğini belirtse de Roman halkından hiç destek görmedi. Ödüllü VPN hizmeti Surfshark'ın tüm hizmetlerinden yararlanmak istemez misiniz? Bütün web sitelerine ulaşım, kötü yazılımlardan korunma, içerik platformlarından full olarak yararlanmak istiyorsanız açıklamalar sayfasındaki kodu kullanarak tüm bunlara hem 3 ay ücretsiz hem de %83'lük bir indirim ile faydalanacaksınız. Hemen açıklamalardaki bağlantıya tıklayarak Surfshark hizmetlerini kullanmaya başlayın. Son bir değerlendirme ile videomuzu bitirirsek Romanya gördüğünüz üzere savaşa girmeye can atmayan ama zorla savaşa itilen bir olaylar zinciri içinde kalmıştı. İkinci Dünya Savaşı'na katılan her ülke gibi Romanya'da büyük sıkıntılar çekti. Yine video içinde birçok kez vurguladığımız üzere İkinci Dünya Savaşı'nda herkes kendi çıkarını düşünen stratejiler geliştirmiştir arkadaşlar. Devamlı olarak Türkiye Almanların yanında savaşa girseydi şurayı alırdık ya da müttefiklerin yanında girseydi burayı alırdık söylemleri altı boş söylemler olduğunu her ülkeyi incelerken görmekteyiz. Boş hesaplar peşinde koşmayıp 2. Dünya Savaşı dönemi uygulanan tarafsızlık politikasının da ne kadar doğru olduğunu bir kez daha görüyoruz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.